Çoğunluk, çoğunluğun konuştuğu dil de bu felsefik dil değil. Yani böyle konuştuğumuz zaman, lojili gojili konuştuğumuz zaman algılayamıyor. Çünkü kahvede okey oynama kültürünün ötesinde bir varlığı yok. O halde bu insanlar amiyane konuşuyorlar. Okey çatırtıları, sesleri, taşları, pulları, sesleri, şeyleri içinde konuşuyorlar. Onların e, algoritması öyle. O zaman bizim de onların algoritmasıyla konuşup anlaşılmamız lazım. O sebeple Ramazan Sevinç bu tarz konuşuyor. Yoksa ben de sanatla, e, güzel şeylerle, edebiyatla ilgili hakikaten derinliği olan insanlarla konuşup sohbet edip onlardan bir şeyler öğrenmeyi çok isterim. Çok arzu ettiğim bir şey. Hatta bu yüzden iki tane sosyal medya hesabım vardır. Biri siyasaldır, birisi de yazar orada zaten. Kültürel hesap diyor, üstünde yazar. Yani orada kültür konuşmak istiyorum ben.